Hayırseverlerimizi bir kez daha sürmekte olan kampanyamıza katılmaya davet ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yaklaşık üç ay önce salgınla mücadele kapsamında Biz Bize Yeteriz kampanyası başlatmış, İ B A N numarası vermişti.
Milli Dayanışma kampanyası başlatıyoruz. Biz bize yeteriz Türkiye. Kısa mesaj numaraları üzerinden de bağış yapılabilecek.
Hatta vatandaşların cep telefonlarına Cumhurbaşkanlığı tarafından hala bağış yapım mesajları gelirken Cumhurbaşkanlığından gelen hamle çok tartışıldı. Cumhurbaşkanlığı İstanbul Yeditepe konserleri başladı. İstanbul Kuruçeşme'de Boğaz'a sıfır olan otoparka dev bir sahneyle ses ve ışık sistemleri kurularak seyircisiz konser çekimleri yapıldı. altmış sanatçının yer aldığı konsere sadece sahne için bir buçuk milyon lira harcandığı iddia edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakınlığıyla bilinen Polat Yağcı'nın organizasyonunu üstlendiği konserlerin toplam maliyetinin ise otuz milyon lira olduğu iddia edildi. Bu da tartışmaları beraberinde getirdi. Özellikle salgın döneminde sosyal yardım alan ailelere bin lira verildi. Aynı evden birden fazla kişiye bin lira verilmezken sanatçılara bu kadar yüksek meblağlar verilmesi vatandaşlar tarafından büyük tepkiye neden oldu. Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan seyircisiz konser için satışlara otuz milyon T L para ödendi. üç milyon vatandaşımızdan toplanan on T L'lik bağışlar gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştı hamdolsun. Vatandaştan on lira on lira topladıkları paralarla iki bin kişinin bile izlemediği konserler verdiriyorlar. Soldakinin cebinden alıp evine özel kebapçı çağıran sağdakilere otuz milyon lira maliyetle seyircisiz konser verdiriyorlar. Dijital platformda yayınlanan konserlere milyonlarca lira harcanması iddiasıyla ilgili iktidar kanadından herhangi bir cevap gelmedi.